Hacı Yakışıklı, Atatürk olsa hayır mı derdi? İnönü ne derdi? Şu saat olmuş şayet hala birileri çıkıp neye evet neye hayır diyeceğimizi bilmiyoruz diyorlarsa kaldırsınlar kendilerini üçüncü köprüden kamyon niyetine geçirsinler. İşi Cumhuriyet rejimi boyutunda değerlendirip hayır diyeceğini söyleyenler, Cumhurbaşkanlığı sistemini ne zannediyor acaba? Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra yerine Bilal Erdoğan'ın geçeceğini mi sanıyorlar? Ülkemizin başkanlık sistemine göre kurulmuş bir parlamenter sistem olduğunu bilmeyen var mı? Atatürk olsa hayır derdi propagandası yapanlara da şaşırmamak elde değil. Neye hayır diyecek? Hadi diyelim ki Atatürk hayır dedi. Onun vefatından sonra Türk lirasının üzerinden Atatürk fotoğraflarını kaldırıp kendi fotoğraflarını koyan İsmet İnönü ne derdi? Ölmüş insanlar diyeceğini vakti zamanında demiş zaten. Biz onlardan ders çıkarıp şimdi yaşayanlara bakalım, olmaz mı? Referandum sonrası sonuç ne çıkarsa çıksın kısa vadede Türkiye'de değişen çok şey olmayacak. Orta ve uzun vadede ise çok şey değişecek. Hayır çıkarsa ne olur? Nisan iki bin on yedide yapılacak anayasa referandumunda sandıktan hayır çıktığını düşünelim. Sabah kalkacağız ve her zamanki gibi gündelik işlerimize gideceğiz. Biz gündelik işlerle meşgulken dünyayı yönettiğini sananlar da bizimle meşgul olacak. iki bin on dokuz seçimlerini öne almaya çalışacaklar. Bu seçimlerde koalisyon hükümeti kurulması için ellerinden geleni yapacaklar. Olası bir koalisyonda Türkiye iki bin iki öncesine dönüş yapacak, yaşadığımız coğrafyaya Orta Doğu bataklığı demeye devam edeceğiz, Batı her zamanki gibi kalifiye teröristlerini üzerimize salacak. fetö derin bir oh çeker mi? fetö derin bir oh çekecek. Yoksa siz FETÖ'nün bittiğini mi sanıyorsunuz? Pensilvanya'da geçtiğimiz gün gerekirse ceketlerinizi satın, üyelerimize yardımcı olun mesajı gönderdi, duymadınız mı? Avrupa'nın dört bir yanında para basmaya devam ediyorlar. Dinler arası diyalog safsatasını var güçleriyle sürdürmeye devam ediyorlar. Cumhurbaşkanlığı sistemiyle beraber kökünün kazınacağını bilen fetö, referandumdan hayır çıkması durumunda tutunacak yepyeni dallar bulacaktır. P K K'nın da FETÖ'den farkı yok biliyorsunuz. O yüzden P K K yöneticileri de hayır propagandası yapıyor. C H P'liler hayır deyince terörist mi oluyor? Tabii ki olmuyorlar. C H P'nin hayır demesiyle fetö P K K'nın hayır demesi aynı şeyler değil. Ama aynı kapıya çıkıyor gibi. Yani C H P ülkedeki koalisyonda yer alma umudunu korumak istiyor. P K K fetö ise yok olmaktan kurtulmak istiyor. Neticede hayır diyen herkes terörist değil. Ama tüm teröristlerin hayır dediğini de bilmek lazım. Biz yine de C H P'li yöneticilere ve seçmenlerin tercihine saygı duymak zorundayız. Onlar da diğer seçmenlere saygı duymak zorunda.
Evet çıkarsa ne olur? Sandıktan evet çıkması durumunda Türkiye birdenbire yükselişe geçecek değil. Ancak kısa vadede ekonomik göstergeler olumlu yönde yükselir. Uzun vadede ise koalisyon riski ortadan kalkacak. Tüm mesele aslında budur. Evet çıkması durumunda Türkiye daha sağlam bir yönetime kavuşacak, güçlenen Türkiye karşısında sömürgelerini tek tek kaybedecek olan Batı zayıflayacak. Şu anda evet oyları yüzde elli beş civarı gözüküyor. En az yüzde on kadar da kararsızlar var. Evet veya hayır demeyi bir çatışmaya dönüştürmeden Nisan referandumuna doğru yol almak gerekiyor. Siyasetçilerin tutumu gayet sükunetli, çok dikkatli konuşuyorlar. Toplumumuz ise olgunlaşan istişare kültürü sayesinde provokasyonlara gelmiyor. Ah şu vesayetçiler, artık toplumu birbirine düşüremiyorlar. Büyük ve güçlü bir ülke istiyoruz. Tırsak, korkak yönetimler istemiyoruz. Ülkemizde ecnebi çizmeleri istemiyoruz. Komşularımızın evleri yanarken seyretmek istemiyoruz. Bizim gidecek başka vatanımız yok. Ezanlar darbeleri her zaman sustursun diye, insanlarımız ölmesin, kirli planlar üzerimizden çekilsin diye evet diyeceğiz. Sandıktan ne çıkarsa çıksın milletin kararına da saygı duyacağız. Türkiye'nin artık sadece A planı yok. B, C, D planları daima yanı başımızda durmalı ki düşmana galebe çalabilelim. Hacı Yakışıklı, Yeni Akit.